Mustafa Kemal Paşa, Lalaşay'ın mahalle muhtarı. Ben Naci Yılmaz. Aşağı yukarı 47 yıldır Mustafa Kemal Paşa'da yaşamaktayım. Ve Mustafa Kemal Paşa'da yaşamaktan mutluyum, gururluyum, huzurluyum. Mustafa Kemal Paşa'da bugüne kadar eş, dost, arkadaş, çevre, her ne varsa bize her türlü samimiyeti gösterdiklerinden eminim ve inanıyorum. Bu sene üçüncüsünü yapmış olduğumuz Hamsi Festivali, dördüncüsünü yapmış olduğumuz Karadeniz Kültür Dayanışma Derneği, Mustafa Kemal Paşa Belediyesi ile beraber çalışarak vatandaşlarımızdan dayanışma ve birlik ve beraberlik vatanımızın, milletimizin, memleketimizin bekası birliği için şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize çok acil şifalar dilerim. Ve Mustafa Kemal Paşa'da bu etkinliği yapmaktan da onur ve gurur duyduğumu ifade ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda bu festivali düzenleyen Karadeniz Kültür ve Dayanışma Derneği'nin başkanı Tamer Aydemir'le beraberiz. Efendim, yağmurlu yağmursuz bir hava ama güzel bir hava. İnsanlar sımsıcak. Karadenizlilerle daha da sıcak olmuş bu. Efendim bizlere bakalım bu festivalle ilgili ve Afrin şehitleriyle yapılan mevlütle ilgili neler söylüyorsunuz?
Şimdi herkese iyi günler diyorum. Yaptığımız etkinlik vatanımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olsun. Burada bir konser yapacaktık ama Artvin şehitlerimiz olduğu için, savaşta olduğumuzdan dolayı biz iptal ettik. Şehitlerimizin adına Mevlid-i Şerif okutuyoruz. İlahiler. İşte bu şekilde devam ediyor. Üçüncüsü Hamsi Şölen, dördüncü yöresel. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah devletimize zeval vermesin. Cenab-ı Allah askerlerimizin burnunu kanatmasın. Allah'ım yardımcı olsun ordumuzun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Mustafa Kemal Paşa'da efendim Karadenizler Kültür Derneği'nin hazırlamış olduğu bir festival var. Özellikle Afrin şehitlerine okunacak mevlid ve Hamsi Şenliği diyebiliriz. İşte burada yöresel ürünler var. Şimdi yöresel ürünlerden tadını tattı. Bakalım ne tat tattı. Alışveriş de yapıyor. Kimmiş bir tanıyalım.
Evet.
Ben Bursa'dan geldim ama doğduğum yer Trabzon. 5 yaşındayken gelmişiz buraya, köyüne yerleşmişiz. Bunlar Bursa'ya da geliyorlar. Merinos şenliğine de katılıyorlar bunlar. Ben her zaman bunların ürünlerinden alıyorum zaten. Bak fındık ezmesi verdi bize. Çok güzel. Zaten fındık üzerine <laughs> Trabzon. Ekmeğinden aldım. Tereyağı aldık. Muhlama yapacağız. Kuymak yapacağız. Yani herkese tavsiye ederiz yani.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Karadenizler Derneği'nin yöresel ürünlerinin sergilerini gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda Mustafa Kemal Paşa'da duran ama aslen Karadenizli olan Zehra ablamız var. Ben burada şimdi gözlemeleri gördüm. Gözlemeler çok kocaman. Acaba hikmeti nedir bakalım?
Hem Karadenizli Akçaabat yöresine biraz ait. İçinin bol malzemesi, elde açımı. Çünkü burada hazır yapıyorlar gözlemeleri. Biz elde açıp yapıyoruz. Peyniri, kaşarlı, lorlusu var, ıspanaklı, ondan sonra patateslisi, beş kıymalısı var. Hepsi çok güzel. Hem büyük, insanları doyurucu.
Yemeyen tadını bilemez.
Evet, evet. Çünkü çok güzel oluyorlar. Farklı oluyorlar. Elde açılıyor ya, ondan.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Mustafa Kemal Paşa Karadenizler Kültür ve Dayanışma Derneği'nin Hamsi Festivali ve Afrin şehitlerine okutulacak olan Mevlid'in şu anda başladı. Hamsi ve ekmek dağıtımı yapılıyor. Tadına da bakacağız tabii biraz sonra. Karadeniz deyince aklımıza tabii ki hamsi geliyor. Başta özellikle bakalım neler var şimdi, bir gelsinler, birkaç kişiyle konuşacağız şimdi. Abi şimdi yemedin ama evde de yiyor musun böyle, alıyor musun?
Evet. İyi, yiyeceğiz Allah nasip ederse. Evde böyle alıp yiyemiyoruz tabii, böyle gibi tatlı olmuyor tabii. Böyle dışarıda meydanda daha güzel lezzetli oluyor.
Evet.
Evet, geçen sene de yedik aynı böyle.
Alırsınız, dağda pişirirsiniz.
Dağda pişirmek olur tabii. Dağda evde yapamayız aynısını böyle.
Tamam bakalım, hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Allah kabul etsin.
Kardeşimiz diyor ki abi diyor bir iki tane tadına baktırayım diyor.
Baktırayım abi, ayıp ettin.
Hadi bakalım tadına bakacağız.
Abi oradan iki tane sadece balık verir misin?
Evet tadına bakacağız şimdi. Milletimiz bakıyor. Efendim bakın. Hamsi balığımız, biraz sonra bunun tadına bakacağız. Bir bakalım bakalım efendim. Nasılmış tadı?
Çok güzel. Mısır unuyla birlikte pişti.
Mısır unu mu katılıyor buna?
Evet, mısır unu katılıyor.
O zaman daha mı lezzetli oluyor?
Mısır ununun tabii tat verdiği tat yani yani acayip bir şey yani, çok güzel bir tadı var.
Bir bakalım, yanında bir arkadaşımız var.
Selamun aleyküm. Necati Kurnaz. Çok güzel. Öncelikle başkanımıza teşekkür ederim.
Evet.
Ondan sayın muhtarımızı tanıyorum Lala Şahin Mahallesi'nden.
Gayet de lezzetliymiş harbiden ha.
Çok lezzetli. Bir daha ye.
Ne yiyeceğiz, bakacağız bakalım.
Ben de yiyeceğim. Teşekkür ettim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dur bakalım, bir de ablalarımız da geliyor. Arkadaşımız da şu arada kamerayı da ıslatacağız yani. Bir taraftan yağmur da var yani Mart ayındayız ama yağmurlar da bir taraftan devam ediyor.
AK Parti Yönetim Kurulu üyesiyim. Karadeniz Derneği'nin bu güzel organizasyona katılmaktan gurur duyuyorum. Kendilerine bundan sonraki yaşamlarında başarılar diliyorum. Bu organizasyonun devam etmesini diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Karadenizler Derneği'nin yapmış olduğu festivaldeyiz. Yanımızda bakalım ne yapılıyor, ben de merak ettim. Ustalarımız şu anda burada bir şeyler karıyorlar. Yanımızda Ender kardeşimiz var, bize açıklasın bakalım. Buyurun.
Efendim öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. İzmit'ten geldik, şu anda Karadenizler Kültür Festivali adına pişmaniye yapıyoruz. Ustalarımızın hepsi yılların tecrübesiyle Yıldız Pişmaniye'nin ustalarıdır. Hamurlan şekeri karıştırıyoruz. %100 doğal, içinde hiçbir katkı maddesi olmayan pişmaniyemizi imal etmekteyiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Karadeniz Kültür ve Dayanışma Derneği'nin festivali devam ediyor. Yanımızda Artvinli Cevdet Hocam var. Cevdet Yazar Hocam var. Bakalım bize neler söyleyecek bu Karadenizlerin kültürüyle ilgili.
Valla her yıl olduğu gibi bu yıl da böyle bir etkinliğin düzenlenmesi çok çok iyi ve tanıtım yönünden de iyi. Böyle devam etmesini diliyoruz yani böyle millete hamsi ikramı hele çok makbul geçmiş durumda. Teşekkür ederim.
Yanımızda kim var? İsim?
Zehra Fındık.
Yedin mi hamsiyi?
Yemedim, şimdi yiyeceğim.
Aldın.
Aldım, çıkıyorum.
Her sene katılıyor musun böyle bunlara şöyle?
Katılıyorum.
Karadeniz'imiz.
Değiliz. Kemal Hamsi'yi seviyoruz.
Ama hamsiyi seviyoruz tabii. Evet, çok besleyici.
Evet, sağlıklı.
Lezzeti böyle tavada pişirmek mi daha lezzetli oluyor, böyle mi acaba?
Mangalda.
Mangalda değil mi?
Mangalda.
Peki, afiyet olsun.
Sağ ol.
Zehra.
Ablacığım söyle bakalım sen de şimdi ne söyleyeceksin?
Ben mi?
He.
Ben Kemal Paşalıyım.
He. Hamsi yemeye geldin.
Allah razı olsun, hamsi yemeye geldim. Bak hastanede de yattım.
He.
Bunun için geldim. Bak hastayım halbuki ama gene de geldim.
Bak diyor ki hastalıklara bile derman oluyor diyor hamsi.
Evet.
Abla afiyet olsun.
Sağ ol.
Hadi sana da söyleyeyim. Aa, nasıl tadına baktın mı?
Daha bak bakalım.
Daha bakmamış tadına. Biraz sonra bakacak.
Evet.
Tadına. İyi tamam, hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Efendim yavaş yavaş geliyorlar Karadeniz'de arkadaşlarımız, bakalım. Gel bakalım ustam. Takip et beni.
Abla Karadenizli misin?
Değil, Bandırmalıyım.
Bandırmadan tabii hamsi yemeye mi geldin?
Evet, gezmeye geldik buraya.
He?
Ya ne güzel tadı var. Çok güzel maşallahsı var.
Ya Bandırma'da balık çok.
Evet ama tadını buradan aldım.
He, Karadenizlerin pişirmesi bir başka oluyor diyor.
Evet, çok güzel tatlı oldu.
İyi bakalım. Afiyet olsun.
Ya kardeş.
Çakallardan hususi balık yemeye geldim.
Ha bak bu da çakallardan gelmiş. Çakallar deyince güreş akla geliyor, unutmayın.
Aynen doğru söylüyorsun.
Peki teşekkür ederiz. Afiyet olsun, afiyet olsun. He? Hadi bakalım. Balık mı yiyeceksin? Adın ne?
Kenana.
He?
Kinana.
Neymiş?
Kinana.
He, zor anlaşılıyor da ondan. Peki afiyet olsun. Evet gel. Evet bakalım bir kardeşimiz de var bakalım. Ne yapmaya geldin? He? Hadi be ya, dilini mi yuttun? Evet ne yapmaya geldiniz?
Hamsi mi?
Hamsi yeme. Daha önce yedin mi?
Evet.
Tatlı mı?
Evet.
Sen ismin?
Oğuzhan.
Sen de hamsi mi yiyeceksin?
Yiyeceğim.
Hadi afiyet olsun. Efendim balık yiyelim, dinç kalalım. Evet efendim hamsi yiyenlere, yiyeceklere afiyet olsun diyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Şu tarafa geçelim bakalım. Evet şimdi geldik. <clears throat> Bir taraftan ateşte pişiriyor arkadaşımız.
Muhammed Emin ismim. Aynen. Bugün hizmet. Bugün Kemal... Evet, Trabzonlar Derneğimizin bu Tamer Başkanımızın organizasyonuyla olan bir şey. Halkımıza, Kemalpaşa halkımıza, Karadeniz halkımıza hizmet ediyoruz burada.
Kaç ton balık var?
Bugün burada 1,5 tondan fazla balık var.
Seneye devamını bekleriz.
İnşallah, inşallah her zaman.
Buradan Mehmetçiklerimize de Allah güç kuvvet versin.
Amin. Onlara zaten, evet, onlara için bir mevlüt okutacağız zaten. Ailesiyle bakalım. Onlara da dua ediyoruz zaten. Sağ olun.
Evet gel bakalım. Sebahattin kardeşim sana da mikrofon tutayım.
Evet, buyur.
Efendim maliyeden emekli bir kardeşimiz var.
Evet, son.
Sebahattin kardeşimiz bugün diyor ki ben de balık yemeye geldim diyor.
Evet.
Doğru muyuz?
Evet. Karadenizlerin yapmış olduğu şeye teşekkür ederiz.
Ayrıca Afrin şehitleri için okunacak olan mevlidini de Allah kabul etsin diliyoruz.
Ayrıca olmayacak Mevlide Allah kabul etsin.
Peki teşekkür ederiz. Efendim bugün 7'den 70'e Karadenizliler ve Mustafa Kemal Paşa halkıyla bir araya geldiler. İşte Türkiye'mizin gerçeği de bu zaten.
Evet, bir tane de Adanalı biri var burada. Adanalı Kenan hocamız. Kenan hocam, ne yapmaya geldik bugün?
Bugün balık yemeye geldik.
He.
Balık yemeye geldik.
Adana'dan mı geldin ta buraya? Ben öyle biliyorum.
Te Adana'dan geldim, evet.
Evet, Adana'dan ta buraya balık yemeye geliyor. Adana'da balık yok mu? Var. Ama Karadenizlerin yaptığı balık bir başka oluyor.
Var var var. Tabii tabii.
Afiyet olsun. Evet, bir de şoför abimiz var.
Evet, Balıkesir'den balık yemeye geldim buraya.
Vallahi Balıkesir'den geliyor.
Balıkesir'den. Balık yemeye geldim.
Türkiye'nin dört bir tarafından.
Her tarafından geliyoruz yani böyle.
Efendim bakalım şimdi bir Mustafa Kemal Paşa sporlu bir arkadaşımız ama hakiki Karadenizli.
Hakiki hamsi.
Hakiki hamsi, isim Yüksel Bulut.
Yüksel Bulut.
Yüksel abi, bu Karadeniz'in balığı meşhur mu böyle?
Evet, meşhurdur.
Karadeniz deyince akla mertlik.
Dürüstlük gelir.
He.
Namusluk. Her şey bizde.
Söz bir, Allah bir.
Söz bir. Evet, yere tükürdüğün zaman da namustur bu.
He. Helal olsun.
Evet. Ama
Efendim bugün balık festivali var. Onun için bugün burada balıklardan söz ediyoruz.
insanlara afiyet olsun. Balık yiyemeyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bize teşekkür ederim.
Efendim burada da balıklarımız süzülüyor galiba. Pislikten arındırılıyor değil mi?
Aynen.
İsim neydi?
Şaban Köstereli.
Efendim Şaban Köstereli arkadaşımız da Karadenizlerin bu güzel festivaline hizmet için kolları sıvamış, eldivenleri giymiş, süzüyoruz.
Karadeniz Kültür Yardımlaşma Derneği yönetimi, kadın kolları, gençlik kolları olarak hep birlikte buradayız.
Vallahi dur ben şimdi buradan geçeyim. Dur, kolay gelsin sana. Abla seni bir tanıyayım. İsim?
Birgül Köstereli, Kadınlar Kolu'na çalışıyoruz burada.
He. He.
Hamsi her sene olduğu gibi bu sene de uyguladık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Bak bir şey dikkatimi çekiyor. Hijyene de dikkat ediyorlar. Bakın yani sade öyle değil yani.
Evet.
Hijyene de dikkat ediliyor.
Evet, sağlık söz konusu.
Özellikle arkadaşımız dedi ki buna un, mısır unu katılıyor dediler. Bu lezzeti buradan mı geliyor bunun?
Evet, hamsi Trabzon'a ait, Mısır da Trabzon'a ait olduğu için ikisini bir arada birleştiriyoruz.
Hamsinin olmazsa olmazı.
İyi.
Hamsinin olmazsa olmazı mısır unu.
Olma. İyi.
Bu olmadan hamsi olmaz.
Neyse bir günde mısır kaçamağı yemeğe mi gireceğiz? Mısır'ın başka şeyi de var değil mi?
Hepsi, her şey var. Kuymağımız var, şeyimiz var orada. Bütün Karadeniz'le ilgili yöresel lahana sarmamız var, lahana çorbamız var. Hepsi şu anda yöresel ürünler şeyimizde hepsi var.
Aslında tam bir kültür olmuş bu.
Tam kültür, evet. Biz
Efendim unutmayalım, Türkiye'de şu var. Laz'dı, Kürt'tü, Çerkez'di, Tatar'dı, Manav'dı, Macur'du yok.
yok, bizde yok, bizde yok.
Hepimiz Türk bayrağının altında bir bütünüz ve bir bütün olarak kıyamete kadar devam edeceğiz.
Aynen, aynen.
Buradan Mehmetçiklerimize de Rabbim güç kuvvet versin diyoruz.
Amin, amin.
Az önce söyledim. Hamsi küçüktür ama tek gezmez. Çevresinde milyonlarca hamsi vardır.
İşte Karadenizli tek değildir. Sizlerle beraber kenetleşir. Böyle güzel bir organizasyon yapar ve bu organizasyonda Karadenizlisini, Doğulusunu, Batısını, Ege'sini, Akdeniz'ini hepsini bir çevreye toplar ve onlarla beraber sofrasını paylaşır. Var mı hamsi almayan? Bir elini kaldırsın, beni görmüyorsunuz. Sahneyi kaldıramıyoruz. Rüzgar estiği için sahneyi kaldıramıyoruz. Onun için böyle baktığım zaman hamsi yemeyen var mı? Yok. O zaman hamsi pişirenlere bir alkış tutun desem alkışlar mısınız? Arkaya herhalde sesim gitmiyor. Sesimi duyup da alkışlamayanın elleri kaşık tutmasın.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler. Dağları oyup zindan etseler, davanın önüne geçemezler. Yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz. Yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz. Karanlık ölür, zulümat ölür, gözler önünde ve ölüm ölür. Karanlık ölür, zulümat ölür, gözler Önünde ve ölüm ölür. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabb'ın bedeli bir sofradan yer. Sevdasız olmaz, çilesiz olmaz, ümitsiz olmaz, yarasız olmaz, şehitsiz olmaz, şehitsiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Mevlid-i Şerif'i, Kur'an-ı Kerimleri, ziyaretlerimizi uluhiyetinde salih bir amel olarak kabul eyle. Birliğimizi, kardeşliğimizi daim ve kaim eyle. Bugün burada bu güzel programı yapmamıza vesile olan, bu güzel vatanı bizlere bırakan geçmişteki bütün şehitlerimiz olmak üzere hasreten Afrin'de şehit olan kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Vatanımızı terörün her çeşidinden, bütün musibetlerden emin ve muhafaza eyle. Canların cananı sevgili Peygamberimizin ruhu için, Allah rızası için, bütün şehitlerimizin ruhu için. El Fatiha.